Abi neydi bu şimdi?
Dede, büyük dayım çok komik değil mi? Masallardaki dev gibi. Gözleri de pörtlek pörtlek.
Defneciğim, hadi gel biz doğruca yatağa gidelim.
Gece gece huzur kaçırmaya mı gelmiş bu adam?
Ay ne olur kusura bakmayın. Ben de ne yapacağımı bilemedim.
Ya estağfurullah, sizle ne alakası var? Somer, evladım bu adamın seninle derdi ne? Ha? Bu emanet nedir? Bir şey söylesene oğlum.
Babamın hapishaneden çıkış biletiydi Sadık Baba.
Ne?
O defterin içinde babamı hapishaneden çıkartabilecek bir sürü kanıt vardı. Onu almaya geldi benden. Avukat arıyor Allah Allah bu saatte. Efendim? Ne? Kalp krizi mi? Babam getirilmiş buraya, kalp krizi diyorlar, özel koruma.
Yasak, geçemezsiniz bu tarafa.
Ya ne demek yasak, geçemezsiniz ya? Babam ya, babamı göreceğim.
Lütfen ne olur, ne olur göreyim onu bir kere.
Mahkum olduğu için izin veremeyiz hanımefendi.
Tamam Somer, tamam. Biraz sakin ol, tamam.
Ben babamı görmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Bas geri, tut tut.
Tamam. Somer tamam. Tamam evladım. Ne yapıyorsun? Onlar da sonuçta görevini yapıyorlar.
Ya Sadık Baba böyle iş mi olur ya?
Hiç değilse nasıl olduğunu bir görelim.
Olmaz hanımefendi, yasak. Boşaltın burayı. Haydi boşalt.
Tamam, hadi. Mahkum olduğu için. Ondan.
Böyle bir şey olabilir mi Sadık Baba? Babam orada yatıyor, biz ne yapacağız? Burada elimiz kolumuz bağlı oturup bekleyecek miyiz?
Yavrum böyle durumlarda cezaevinden özel izin almak lazım. Bu saatte de mümkün değil tabii.
Ölünce mi izin veriyorlar? Ölüsünü mü göreceğiz yani?
Somer, lütfen. Serdar'ı falan mı arasak? En azından doktoruyla görüşür Özer Bey'in. Yani bilgi alır hiç olmazsa.
Durumu nasıl?
Durumu iyi şu an, merak etmeyin.
Kendinde mi yani? İyi mi?
Solunumu nabzı gayet iyi durumda. En kısa zamanda da kendine gelir. Gün içinde tekrardan tetkikleri yapılacak. Sonuçlara göre ya tekrar hapishaneye sevk edilir ya da tedavisine burada devam edilir.
Ya sen askerlerle konuşsan, bir kerecik olsun yüzünü görelim hiç değilse ne olur.
Konuştum Rüçhan teyze ama mümkün değil maalesef.
Peki neden kalp krizi geçirmiş? Yani durduk yere ne olmuş ki?
Yani hapishane koşulları tabii. Üzüntüden, stresten de tetiklenmiş olabilir.
Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Bir de bir rahatsızlığı vardı biliyorsunuz. Yani ilaçlarını düzenli alamadıysa onun da...
Biz ilaçlarını içeriye vermiştik. Düzenli kullanıyordu.
Ben durumunu yakından takip edeceğim. Hiç merak etmeyin.
Serdar bir gelir misin? Zehirlenmeden dolayı kalp krizi geçirilir mi?
Yani basit gıda zehirlenmelerinde beklediğimiz bir tablo değil. Ancak solunum yoluyla zehirlenmelerde ya da toksik madde...
Basit gıda zehirlenmelerinden bahsetmiyorum zaten Serdar.
Tamam, anladım ben seni. Doktoruyla konuşup detaylı kan testleri isteyeceğim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.